Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tatlı tuzlu challenge yapıyoruz. Mafas kaybedince mafas ceza var. Ben kaybetsem bana ceza var. Ve e, yiyecekler var orada, ürünler var. E, oyuncak da var şurada. Oyuncakları da bazı filan saklayacağız. Şimdi saklamayacağız. A- Arkamızdan dönelim.
Evet arkanızı dönün hadi başlıyoruz.
Videoyu başlatalım. Hadi. Ah!
Dönün. Evet dönün arkadaşlar.
Ee, tatlı. Tatlı.
Kararınızı verdiniz mi?
Tuzlu tuzlu.
Sen?
Ben tatlı.
Tuzlu tatlı açabilirsiniz. Ali Ayaz.
Aa, tatlı.
Ali Ayaz kaybettin. O tatlı çünkü limonata.
Tatlıydı.
Ne ceza verelim sana?
Tatlı. Bir kere mafa, mafaresi şey yaptı.
Saçını çeksin.
Hayır, onu doğru yaptı. Ee,
Bir kere saçını çeksin Mefaretsu.
tamam çek. Çekti acıdı ama biraz.
Allah Allah.
Evet.
Tamam hadi tekrar arkanızı dönün değiştirelim.
Tamam. Al. Ay
Tekrar dönebilirsiniz.
Anne bir, bir su içip gel.
Hadi.
Ee, şey tatlı.
Sen?
Ee, ben de tatlı.
Emin misiniz?
Tuzlu tuzlu.
Tuzlu mu tatlı mı Aliayaz?
Tu- Tuzlu.
Sen tuzlu mu tatlı mı Mefaretsu?
Tatlı.
Tamam açabilirsiniz.
Aa!
Aa, Mefaresi kaybetti. Mefaresi'ninki tuzlu. Aliayaz kazandı.
Evet.
Evet.
Mafaresi'ye da bir ceza vereceğiz.
Tamam Mefaresi ne ceza verelim?
Ben saçını çekeyim.
Tamam biraz çek.
Aa!
<laughs> Tamam.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Bir de atmayın. Görüşürüz.